Mezoterapi ve P R P saç dökülme tedavisini geciktirme işlemidir. Kişinin saçları yeni dökülmeye başlamıştır. Erkek tipi kelliğe gelmeden önce üç beş sene ben bu saçlarımı idare etmek istiyorum, yani bu saçlarımın dökülmesini durdurmak istiyorum der ve o zaman mezoterapi ve P R P tedavilerine başvurulur. Mezoterapi ve P R P tedavisi bunun yanında ışığa gittiğimizde ya da güneşe çıktığımızda ayvacık tüylerimiz vardır bizlerin göremediği. Onları tekrar canlandırmaya, saçımızın daha parlak, daha canlı olmasını sağlamaktadır ve hücrelerimizin daha kalın olmasını sağlamaktadır. Aslında saçı dökülen ya da dökülmeyen herkesin bu tedaviye başvurması gerekiyor. Nasıl günlük yemek ve su ihtiyacımız varsa yılda bir kez de saçın vitamin ihtiyacı vardır. Ee, kişiler zamanlarına göre hangi sistemi uygulatacaklarına karar veriyorlar. Mezoterapi e, ortalama haftada bir defa ilk seferde on seans yapılacak olan bir uygulamadır. Ondan sonra yılda bir kez ya da yılda iki kez tekrarlanabilir. P R P ise kişinin kendi kanından elde edilen temiz plazmanın tekrar kişinin kendine, trombositlerden e, zengin plazmanın kişinin kendine tekrar enjekte edilmesidir. Bu da on beş günde bir sekiz seans uygulanması öngörülüyor. Etkileri aynıdır. E, arzu ederlerse P R P yaptırıyorlar, arzu ederlerse mezoterapi yaptırıyorlar. Eğer zamanları varsa ve maddi güçleri bunun içinde uygunsa mezoterapi ve P R P'yi de aynı anda yaptırabilirler. İkisi de vitamin tedavisidir. Bir tanesinde hazır vitamin enjekte ediliyor mezoterapide, bir tanesinde kişinin kendi kanından elde edilen trombosit enjekte ediliyor.